Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gün, güneşli, hafif serin. Çok güzel bir gün. Biz de eşimle yan bahçede ağaç diplerini kazıma yapacağız. Ben de ona yardımcı olacağım daha doğrusu. En son eşim damlama çekmişti tarlamıza ve annemle taze bakla toplamıştık. Tabii baklalarımızı tekrardan gezeceğiz bugün birlikte. Onları da hep beraber yaparken sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım şimdi başlayalım. Kolay gelsin. Bayağı hızlı ilerliyor ya.
Neden acaba? Bir tane kestik bakalım.
Güzel oluyor ama.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Burası oldu dağ. Şimdi bakacağız olacak bağ. <laughs>
Cevizler de açmaya başlamış.
Ya güzel tabii. Yalnız bunların aralarını kazmak lazım ya.
Evet. Onları boş bir günde anca. Yavaş yavaş. Otur anneciğim.
Bak bunlar söküyor, bunlar çok rahat sökülüyor.
Bu kuş otları çok rahat sökülüyor ki.
Yok yok. Onlar değil, sarımsaklar. Baksana. Çek hemen geliyor.
Saçma ektiğin için elle ekseydik çok zor olurdu.
Ya sökmesi çok.
Geçen senekiler nasıl zor oldu?
Aynen öyle. Serpme yapınca daha iyi.
Evet.
Saçma yani.
Anne. Anne.
Anneciğim kalkar mısın?
Bacım yoruldu.
Niye oturmuyorsun, yere uzanıyorsun?
Bacım yoruldu.
Öyle mi?
He.
Evet, geldik. Kızım gelmiş.
Tamam sen yap ha.
Balım şimdi çapamı verir misin?
Anne, sen bana bak. Ben
Ama ben de yapayım.
Sen ona bak.
Hadi sen kumla oyna, ben de yapayım biraz, olur mu? Lütfen aşkım.
Anne sen bana bak. Sen bana bak.
Nereye getiriyorsun otları? Neden?
Çünkü ben iş yapıyorum.
İş yapıyorsun, hadi bakalım.
Bu çağrı bilin.
Otları buraya atsaydın ya, bak burada topluyoruz otları.
O böyle oldu ya. Ben bunu ne istedim?
Hadi bakalım, nasıl istiyorsan öyle yap. Ama ıspanakları eziyorsun. Köşeden gitsene balım. Ispanaklara basma, marullara. Onlar da ıspanak.
Benim de.
Aferin.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Evet. Bezelyelerimiz de çiçek açtı. Ama bazıları beyaz, bazıları da mor çiçek. Şimdi mor çiçekleri de göstereceğim sizlere. Ben ilk defa gördüm. Normalde bezelye çiçeği beyaz olur. Bu şekilde.
Çiçek.
Bazıları da bu şekilde mor çiçek açmış. Mor çiçeği bezelyede ben ilk defa gördüm.
Evet.
Bir dakika anneciğim.
Evet. Evet.
Göster bakalım mor çiçekleri.
Pakistan.
Koparma ama, tamam mı?
Pakistan. Pakistan.
Evet.
Arkadaşlar bak
Herhalde cinsinden kaynaklaşıyor. Karışık cinstense herhalde bezelye. Eğer bilenleriniz varsa cinsini, şeyini yorumlarda bekliyorum.
Eve yemeği bekliyoruz da kalbimiz yamasın.
<laughs> Ay balım. Otları da bezelyeden sökmüyoruz. Otları bırakıyoruz. Kökleri nemli kalsın diye.
Evet arkadaşlar,
Çünkü bezelye sulanmıyor. O yüzden ot içinde büyütüyoruz ki kökleri nemli kalsın, güneş görmesin, kurumasınlar diye.
Evet anne.
Evet balım.
Teşekkür ederim balım.
Evet balım.
Videonun başında da söylemiştim. Baklalarımızı tekrardan gezeceğiz diye. Geçen videomda da göstermiştim. Büyüyenler varsa onları alalım.
He.
Şöyle tek tek kontrol edelim.
Ne? Abur cubur getireceğim. Dur da işim bitmedi daha be ya. Ay yedim bitirdim ben.
Şöyle küçük küçükleri alıyorum ki onlar daha taze, güzel oluyor. Katlayınca tatları da güzel olmuyor. Bir
Hasta onlar bir sene kastan biraz ne olacak?
kazıyacağım. Biraz dikkatli alıyorum çünkü biraz korkuyorum. Tam yılan zamanı buralarda.
Anne, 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 anne.
Yılanlardan korkuyorum biraz. Anneciğim.
Ben babamı aklıma şey geldi. Beni yapacak gittiyse şimdi işini yaptı şimdi.
Abur cubura gidiyorsunuz.
Dur bak. Evet.
Efendim?
Büzüştüler, su istiyor.
Su istiyor, evet.
Su istiyor.
Evet, su işiyor.
Baksana büzüştüler bak.
Su işiliyor.
Bak.
Su işiliyor.
Aslında tankeri doldursan, getirsen buraya biraz sulasak onları.
Benim çocuğum.
İyi olur.
Baba bu değil gidelim ne olur.
Bir dakika şimdi. Heh. Oldu mu? Gelecek misin?
Nereye?
Getireyim onu gelecek.
Bakkala mı gidiyorsunuz? Tamam.
Bakalım ne olacak.
Poşeti de ağacın o köşesinde unuttum. Şu anlık böyle yere koyalım onları. Sonra poşete doldururum.
2-3 gün oluyor toplayalı ama yine büyüdüler. Bu arada arkadaşlar gerçekten görüyorsunuz. Gerçekten elimden geleni yapıyorum. Çok emek harcıyorum. Videolarımda olsun, şeylerde olsun. Zaten 3 yaşında bir kızım var. Her videomda var. Her videomu da bölüyor zaten, siz de görüyorsunuz. Ve hayırlısıyla inşallah bir erkek bebeğim de olacak. 1,5 ayım kaldı. İnşallah hayırlısıyla o da gelecek. Yani onca işlerin arasında ve küçük kızım var. Bebek bekliyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum video çekerken. Gerçekten çok uğraşıyorum, çabalıyorum, bir şeyler yapmak istiyorum. Ve siz de bu uğraşlarımı, çabamı görüyorsunuz. Ve sizlerden destek bekliyorum. Ben ne kadar video çekersem, ne kadar paylaşımlarda bulunursam sizin desteğiniz olmadan, seyretmeniz, beğeniniz, yorumlarınız olmadan ben gerçekten hiçbir şey yapamam. Sizin sayenizde çabalarım karşılık bulacaktır. Sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı gerçekten çok seyrediliyor. Videolarım hepsi, short videolarım olsun, normal videolarım olsun gerçekten çok seyretme, görüntüleme alıyor. Saatim de doluyor ama abonelerim yok. Şu anlık yine normal iyi gidiyor çok şükür. Ama lütfen seyrettiğinizde beğendiyseniz eğer beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten gerçekten bütün videolarım seyrediliyor ama abone olunmuyor. Lütfen abone olursanız gerçekten çok memnun olurum, sevinirim ve emeklerimin de karşılığını almış olurum. Sizlere daha da çok paylaşımlar yaparım. Sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar.
Şimdi bu marulları da alayım. Şuradan da alayım bir tane. Evde de var biraz. Az önce topladığımız, şunu ekeyim. Az önce topladığımız bakla ve evde de var biraz. Onlarla da bir güzel yemek. Marullarımla da güzel bir salata yapayım. Öğlenliğimi hazırlayayım şimdi. Eşimin de başka bir işi çıkmıştı zaten, oraya gitti. Bahçemizden topladığımız baklalarla taze bakla yemeği yaptım domatesli. Ve marullarla da salata yaptım. Soframızı kurduk. Eşim de geldi. Biz yemeğimizi yiyelim. Bugünlük de videom bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.